Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Umarım çok güzel bir video olur. Şimdi saat 6.30 ve 7.25'te servis için evden çıkmış olmam gerekiyor. Çok korkunç. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok stresliyim. Heyecanlı değilim ama gerçekten stresliyim. Stresten karnım ağrıyor falan, hatta öyle bir boyut. Hala çok uyanamadım. <laughs> Yani umarım lisenin ilk günü güzel geçer. Yani <laughs> sınıf şu anda 25 kişi gözüküyor. Ama her şey kesin olarak okula gittiğimde belli olacak. Öyle yani, o zaman. Hadi hazırlanalım. Ve daha fazla hani geç kalmadık ama daha fazla oyalanmadan hazırlanalım biz. Ve okul için let's go. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ben diyetteydim normalde bütün yaz boyunca. Şu okulun açılmasından bir hafta önce falan diyeti bıraktım. Ve o da bir sürü sivilcem çıktı bu yüzden. Yani ama bunu okuldan önce olması iyi olmadı. Yani cildim çok iyiydi aslında. Ama şu anda bir sürü sivilce var. Ama yapabilecek bir şeyim var mı? No. <sighs> Gitmek istemiyorum. Gerçekten gitmek istemiyorum. Ama başka çaremiz var mı? Var mı? Yok. O zaman haydi. Evet arkadaşlar, bu arada size havayı göstereyim dedim. Hava da şu anda böyle. Yani gün doğuyor falan. <laughs> Hava bu arada soğuk. Rüzgar falan var. Gitmesem mi acaba? Çünkü hava çok soğuk ya. Öyle. Şimdi gidip dişlerimi fırçalayacağım. Ondan sonra üstümü giyineyim. Yavaş yavaş çıkarım. Evet arkadaşlar, ben dişlerimi fırçaladım. Hatta üstümü bile giydim. Böyle okul formamız. Altımda siyah. Az kaldı, saat kaç? Evet, 7'yi 2 geçiyor. 18 dakikaya falan çıkarız yani. Öyle bakalım. Çantam da bu. Çantamı da beraber hazırlamıştık. Yani böyle bir kombin. Hazırız. Evet arkadaşlar, parfüm olarak bunu kullanacağım okulun ilk gününe özel. Tırnaklarımın kısalığı hala bu arada şey gelmiyor. Yani şaka gibi geliyor. Şaka gibi değil aslında. Alışamadım hala ama olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bir havayı kontrol etmeye vaktimiz geldi. Havayı şöyle göstereceğim.
İyi. Saçlarımın durumu da iyi şu anda. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben saçlarımı 2 kere yıkadım. İlk yıkadım. Saçım olabileceğinin en kötüsü oldu. Sonra tekrar duş aldım. Şu an hoşuma gitti, <laughs> güzel. Yani gerçekten şaka gibi ama 2 kere duş aldım. Çünkü neden olmasın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabılarımı giyiyorum. Ay niye böyle kıpkırmızı gözüküyorum? Heh. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, kombinimiz böyle. Şöyle ayakkabılarım. Huhu. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Servisle gideceğiz. Servise de çekerim. Okulda öğle arasında falan da çekerim. Yani çekebildiğim kadar güzel bir çekerim. <laughs> Güzel bir video oluşturmaya çalışırım. Çantamızı da taktık. Hazırız. Şu sivilceler birazcık sıkıntılı sanki. Ama sorun yok. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Geldik. Giriyoruz. Heyecanlı mısın Beren?
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz yemeğe gidiyoruz artık çünkü çok açız.
Arkadaşlar lisenin ilk günü biraz garipti. Yani sınıfıma çok ısınamadım diyebilirim.
Evet ben çok ısındım.
Ama sonra kızlarla konuştum bu arada birazcık.
Ha iyi. Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi bir şeyler yemek yemeye geldik. Okulun hemen karşısında böyle bir kafeterya var. Orada şu an yemek yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Öyle yani. Ben tost sipariş ettim. Merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşlar yemeklerimiz geldi.
Arkadaşlar şimdi bunu yiyoruz. Bir saat bekledik gelmesini.
Evet bu arada şaka değil. Gerçek. Bekliyoruz. Beren mutlu musun bundan? Eve gidince gün değerlendirmesi yaparız arkadaşlar. Şu anda yemeğimizi yiyoruz. Evet arkadaşlar biz okuldan çıktık.
Arkadaşlar okuldan çıktı, 10 kilo kitap taşımaya çalışıyorum.
<laughs> Taşıyamıyoruz.
Ay şu.
Servis bekliyoruz.
Lan ne?
Evet arkadaşlar ben eve geldim. Hatta eve gelir gelmez bugün okulun verdiği eşofmanları denedim. Eşofmanlar da beden dersinde giymek için. Beden dersinde tek tip kıyafet olsun diye. Onları denedim. Şimdi onları da size göstereyim hemen çıkarmadan. Sonra da günümü anlatacağım. Evet arkadaşlar bu beden üstleri de böyle. Üstü kırmızı, buralarında şeritleri var. Burada da var. Böyle bir de bunun sivit şeklinde olanı var. Kolları uzun. Böyle. Yani güzel bence. Hoşuma gitti. Arkasında bir şey yok. Şöyle göstereyim. Bence gayet okey. Evet arkadaşlar üstümü değiştirdim. Kitaplarımın üstüne ismini yazdım ve şimdi anca oturabiliyorum artık. Okulun ilk gününü geride bıraktık. Lisenin ilk günü <laughs> geride kaldı. Anlatıyorum. Ben sınıfa ilk girdiğimde böyle sınıf birazcık bana garip gelmişti aslında.
Yani bilmiyorum neden garip geldi. Tabii ki yabancı bir ortam. Sonuçta ilk kez girdiğim bir ortam. Normal bence. Sonra işte kızlarla konuşmaya başladık birazcık. Hani öyle yani yavaş yavaş alışabileceğimiz bir ortam bence. Sadece sınıfta bir sıkıntı var arkadaşlar. Hocam diyecektim size. Ne bu adapte oluş bir günde okula. <laughs> Şey var yani sınıfta 10 erkek 19 kız var. Yani bu dengesizlik ama bu bütün sınıflarda böyle 5 tane şube var. 5 şubede de aynı. Yani o birazcık sıkıntı mı? Çok da değil aslında. Ama yani öyle. <laughs> Hani onun dışında hocalar iyiydi. Tarih hocamızı sevdim. Bir de Almanca hocamız iyiydi. Öyle yani. Onun dışında öğle arasında tost yedik ben. Onu çekmiştim zaten. Çektim değil mi? <laughs> Umarım çekmişimdir. Tam olarak böyle neler çektim de bilmiyorum aslında. Aralarda kesitler çektim. Çok sesli de bir ortam olduğu için okul yani çok fazla bir şeyler çekememiş olabilirim. Ama yine ben çektiklerimi birleştirip size bir video çıkartmayı planlıyorum. Öyle. <laughs> Yani seçmeli olarak Almanca seçmiştim. O yüzden Almanca'da 13 kişiyiz ve sadece kızlar var. Yani erkekler seçmemiş. O da iyi. Yani özel sınıf gibi <laughs> böyle Almanca. İyi yani. İşte sınıf öğretmenimiz o da tatlı bir kadındı. Yani gıcık bir kadın değildi yani. Beğendim. <laughs> I like it. Yani onun dışında kalabalık bir okul sadece. Onun dışında ama fiziki imkanları çok fazla. Yani okula tenis kortu, halı saha, her şey var. İşte resim atölyesi, müzik atölyesi falan filan var yani. Öyle yani sadece biz aslında şöyle söyleyeyim ben size. Beni hayal kırıklığına uğratan nokta şuydu. Biz 8. sınıftaki sınıfımdan 12 kişi olarak bu okulu kazandık. Ve hepimiz oraya yerleştik. İşte 5 şube var. Ve yani benim sınıfımda tanıdığım hiç kimse yok. Bu birazcık garip oldu. O da ben Almanca seçtiğim için. Diğerleri Almanca seçmemişler. Sınıfları da seçmeli derslere göre yaptıkları için biraz böyle oldu. Ama yani sorun değil. Sonuçta teneffüslerde görüşüyorum. Serviste görüşüyorum. Öyle yani alışırım bence. Alışabileceğimi düşünüyorum. Gerçi zaten 11. sınıfta gene sınıflar değişecek. Alan seçeceğiz. Onda da büyük ihtimalle sayısal seçerim diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak ne meslek istediğimi de bilmiyorum aslında baktığımda. Ama ya çocuk doktorluğu ya da mimarlık veya bir ihtimal ama en az olan ihtimal çocuk doktorluğu değil. <laughs> Oyunculuk da düşünüyorum bir yandan. Ama yani bilmiyorum bunu şu anda. 11. sınıfa kadar iyice şekillenir bence.
Ay öyleydi. Yani stresli ve heyecanlı bir gündü. Yorucu da bir gündü aynı zamanda. 8 ders saatimiz var. 8.40'da giriyoruz. 4'ü 5 geçe çıkıyoruz. Yine çok geç değil. Serviste olduğu için 50 dakika mesafe var. İşte 5'e 10 geçe falan evde oluyorum. Yani zorlar mı 11. sınıfta falan ders çalışma açısından? Yani zorlamaz diye düşünüyorum. Yani çünkü 11. sınıfta belki serviste falan ders çalışırım. Ay bilmiyorum ben. Neyse 9. sınıfım ve şu anda 9. sınıfı düşünüyorum. 11. sınıfı düşünemem. <laughs> Yani şu anda bunu yapamam. Bu kadar ileri görüşlü değilim. <laughs> Öyle de ben yoruldum gerçekten bugün. Bize uzun zaman sonra bu kadar uzun süre telefona bakmamak falan da yani bir garip <laughs> geldi. Çünkü kaç dakika? 4 ders bakmıyorum. Öğle arasında alıyoruz tekrar telefonları. Sonra tekrar <laughs> veriyoruz telefonlarımızı. İşte sonra okul çıkışında alıyoruz. <laughs> Öyleydi. Ama yani güzeldi bence. <laughs> Size de yani yeni liseye başlayacaklara hepinize başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılınız güzel geçsin diye umuyorum. Yani kendinize inandıktan sonra yapamayacağınız bir şey var mı? Hayır, yok. Ortam falan da evet ama alışılır bir şekilde. Çünkü hayat her zaman istediğiniz gibi şeyler sunmuyor olabilir. Öyle yani. Videomu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.